Sizi hasta eden o ilaçlar...
Ee, ne olmuş onlara?
Onları ben değiştirdim.
Neden yaptın böyle bir şeyi?
Leyla Hanım istedi.
Aha.
Karşılığında abimin katilinin kim olduğunu söyleyecekti ama söylemedi.
Benden korkmuyor musun? Şimdi şurada bir anda böyle seni gebertsem. Hı?
Ne yapsanız çok haklısınız. Ben çok pişmanım. Lütfen beni affedin.
Sana bunları Canan mı söyletti?
Hayır.
Şimdi defol git. Ve seni ne Canan'ı bir daha gözüm görmesin. Hadi yürü, defol.
Aptal. Elif bile senden daha iyi rol yapıyor. Gerizekalı.